Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Berrin. Bugün sizlerle beraber hayatımızda nasıl iyi alışkanlıklar edinebileceğimizi ve bu alışkanlıkları nasıl hayatımızda kalıcı olarak kazanabileceğimizi öğreneceğiz. Ve bunu çok sevdiğim bir yazarın yardımıyla yapacağız. Videoya başlamadan önce eğer videoyu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca videonun sonuna kadar izlerseniz size olan bir sürprizimizi görebilirsiniz. O yüzden videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Hayatınızda hiç
yeni bir alışkanlık kazanmaya çalışıp sonra da bundan vazgeçtiğiniz oldu mu ya da belirli bir süre boyunca bunu tekrar edip birden bıraktığınız oldu mu motivasyon kaybı yaşadığınız için? Olduysa tam size göre bir videodasınız. Çünkü ben de öyle bir insanım. Ancak bir kitap okudum ve gerçekten hayatım değişti. James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar kitabı. Kişisel gelişim kitapları okumayı sevmiyorsanız bile kesinlikle ama kesinlikle göz atmanızı önereceğim bir kitap. Çünkü gerçekten de hayatınızda küçük değişiklikler yaparak nasıl daha kaliteli bir hayat yaşayabileceğinizi anlatıyor aslında.
James Clear'a göre
hayatınıza yeni bir alışkanlık kazandırmanın dört tane yasası var. Eğer bu dört yasayı da hayatınıza uygularsanız kazanmak istediğiniz herhangi bir alışkanlığı kazanabilirsiniz. Yani bu iyi yemek yemek olsun, spora gitmek olsun ya da erken saatlerde uyanmak olsun, daha çok su içmek olsun, bu tarz şeyler aslında küçük gözüküp ancak düzenli olarak yapıldığında hayatınızı değiştirebilecek şeyler. O zaman hemen bu yasaları konuşmaya başlayalım.
Öncelikle
şunu konuşalım. James Clear'a göre biz neden bir hedefimize ulaşmadan önce o hedeften vazgeçiyoruz ya da neden bir alışkanlık kazanmaya başladığımızda bir süre sonra alışkanlıktan vazgeçiyoruz? James Clear bunu çok güzel bir şekilde açıklamış.
Belirli bir kriter
eşiğini geçmemiz gerektiğini söylemiş. Yani bir alışkanlığı hayatımızda ne kadar süre tekrar edersek edelim, bazen o alışkanlık hayatımızda bir yer edinemiyor olabilir. Atıyorum siz erken kalkmaya çalıştınız, bir ay boyunca her gün erken kalktınız ama sonra bir akşam dışarıda kaldınız, arkadaşlarınızla vakit geçirdiniz ve birden bütün uyku düzeniniz tekrar bozuldu. Bunun olmaması için ne yapmalıyız? Ya da diyet yapmak istediniz, bir süre diyet yaptınız, bir kere bozdunuz ve birden bıraktınız. Bunun olmasını nasıl engelleyebileceğimizi James Clear çok güzel anlatmış.
Hayatımıza yeni bir
alışkanlık alırken yapmamız gereken şeyleri dört yasaya ayırmış. Şimdi sizinle bir alışkanlık seçelim ve bunu uyarlayalım. Atıyorum spora gitmek. Haftada üç gün spora gitmek istiyorsunuz. bir. Görünür kılın. Spor çantanızı görebileceğiniz bir yere koyun. Bir yerden sonra o spor çantası size hey beni al spora git diye bağırmaya başlayacak. Sürekli gözünüzün önünde olursa göz ardı etmeniz daha da zorlaşacaktır.
İkinci yasa,
cazip kılın. Bir spor arkadaşı edinin. Spor salonuna gitmek için sizi motive edecek herhangi bir şey bulabilirsiniz. Ya da spordan sonra yapacağınız bir aktivite seçin kendinize.
Üçüncü yasa, kolaylaştırın.
Eğer spora gitmeyi olabildiğince kolaylaştırırsanız sizin için daha kolay olacaktır. Gün içinde size kolay gelecek saatleri seçin. Spor çantanızı dolabın köşesine değil de kolay alabileceğiniz bir yere koyun. Böylece o çantayı almanız kolaylaştığı için şimdi kim kalkacak da onu alacak diye düşünmezsiniz. Çoğu insan böyle düşünüyor, ben de dahil. Bu size birazcık da olsa kolaylık kazandıracaktır. Dördüncü yasa. Bu işi yaptığınız zaman tatmin olmanızı sağlayacak şeyler yapın. James Clear'ın e, tasarımı olan bir çizelge var. Bu çizelge bildiğiniz bir takvim gibi, siz her bu alışkanlığını yaptığınız zaman bir çarpı atıyorsunuz. Ve yapmadığınız günleri de boş bırakıyorsunuz. Eğer bir süre sonra geri çekilip bu takvim ya da çizelgeye baktığınız zaman tatmin edici bir şekilde doluluk görüyorsanız bu sizi daha, daha çok spora gitmeye motive edebilir.
Aynı zamanda James
Clear'ın koyduğu bir kural da asla ama asla o takvimde iki tane boş kutunun yan yana gelmemesi. Bu da sizi spor yapmaya ya da herhangi kazandığınız alışkanlığa devam etmeye zorunlu kılacak.
Bu dört yasa
aslında kendi içerisinde oldukça uzun ve kesinlikle okunması gerekiyor. Ayrıca James Clear'ın bu kitabı yazarken yaptığı araştırmalar çok ilginç. Kitabın ismi Atomik Alışkanlıklar aslında şu anlama geliyor bu arada. Atomik bir maddenin en küçük yapı taşı, aynı zamanda da çok büyük bir enerji kaynağı. Alışkanlıklar da gün içinde rutin olarak yaptığımız şeyler. James Clear'ın aslında anlatmak istediği şey en ufak şeylerin bile hayatımızda çok büyük etki yaratabileceğidir. Ve bence hayat tarzımızı gerçekten çok değiştirecek alışkanlıklar edinmemiz mümkün.
Kitaptan çok daha fazla ayrıntılı
bir şekilde bahsedebilirim ancak kesinlikle okumanız gerektiğini düşünüyorum. Özellikle de hayatta kötü alışkanlıklarla boğuşuyorsanız yahut iyi alışkanlıklar edinmek istiyorsanız. Benim için erken kalkmayı öğretti bu kitap bana. Ya da e, bazı kötü alışkanlıklarımla daha kolay başa çıkabilmemi öğretti. Bu tarz kitaplarla ilgili daha çok video çekmeyi planlıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ve şimdi sürprizimize geliyoruz. Biz Lotus Akademi olarak size bir çekiliş hazırladık. Instagram hesabımıza giderseniz de son postumuza bakarsanız sizin için hazırladığımız çekilişi görebilirsiniz. Atomik Alışkanlıklar kitabını üç takipçimize hediye ediyoruz. Dediğim gibi kesinlikle okumanız gereken bir kitap. O yüzden de kitabı bu şekilde de alabilirsiniz. Çekilişimize katılırsanız çok mutlu olurum. Videoyu beğendiyseniz ve buraya kadar geldiyseniz lütfen yoruma benim için küçük bir kalp bırakmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.